Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. <laughs> Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka kapan milletinin İstiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. gibiyim, ben de bir çiler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Darbın afakını sarmışsa, çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Kusum, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğim tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Sikar etmiyor deli dursun bu hayasızca. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın? Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incik ve yazık atanı. Verme, dünyalar aslanla bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın? Uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağız sen şu heda. Canı cananı, bütün varımı alsın da heda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun sende ilahi şudur ancak emedi. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri değilin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni minnemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşın. Her cenihamdan anlı ruhi mücerret gibi yerden aşın. O zaman yükselen arşa değer belki başın. sen sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi hemen. Ebediyen sana yok, ırkıma yok bizim